Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat iki buçuk. Nilüfer Turizm İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk. Kale Seyahat Eskişehir Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk. Star Diyarbakır. Lüks Yalova Seyahat. Yalova Gebze Harem. Demir T V iyi yolculuklar diler. Star Diyarbakır, Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk. Salihli Güven. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk İstanbul Konfor. Saat iki buçuk Salihli Güven. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk TÜRSAB.
Saat iki buçuk Efe Tur. Ayvalık Dikili Aliağa Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk İstanbul Kalesi B B Bas. Saat iki buçuk Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat iki buçuk İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın. Saat iki buçuk Kamil Koç, Karacabey, Bandırma. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm, Bandırma, Çanakkale. Saat iki buçuk Uludağ Turizm, Edremit Ayvalık, Ali Osman Ulusoy, Astor Turizm, Kale Seyahat, Çorlu, Çerkezköy. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Uludağ Turizm, İstanbul. Metro Turizm, Ak Turizm, Kütahya, Nevşehir, Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum. Astor Turizm, Nilver Turizm, İstanbul, Edirne. Saat iki buçuk Astor Turizm, iki metro bir arada. Metro Turizm, İstanbul, Lüleburgaz. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kırklareli. Saat iki buçuk Metro Turizm. Metro Turizm, Gemlik, Akhisar. Saat iki buçuk Nilüfer Turizm. Saat iki buçuk Öz Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm, Karamürsel, Yalova. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Öz Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Giresun Seyahat.
Saat on dört kırk Keşan Birlik, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk Kamil Koç İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk Gaziantep Seç Turizm. Saat on dört kırk iki İstanbul Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Nilüfer Turizm İstanbul Edirne, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk dört Metro Turizm, Efe Tur Kastamonu Taşköprü, Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Efe Tur yan yana. Kamil Koç İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Tur Gaziantep Seç Turizm. Saat on dört kırk beş Metro Turizm. İki metro yan yana. Metro Turizm İzmir Alaçatı Çeşme. Saat on dört kırk altı Kars Kalesi. Saat on dört kırk sekiz Uludağ Turizm Eskişehir Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk sekiz Pamukkale Turizm İstanbul Tekirdağ, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört elli Efe Tur, kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler.